Evet arkadaşlar, Tnakres Online kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir FIFA iki bin yirmi iki İtalya'da Inter Milan müsabakası yapalım. Gene yanımda Ali Eren'im var. Umarım bu sefer şeytanın bacağını kırarım. Bu arkadaşın da bacağını kırasım var benim ama yapacak bir şey yok. Bu arada Ali Eren'cim nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi. Sen nasılsın?
Allah'ın olsun işte. İş güç, koşturma devam ediyoruz. <coughs>
Aynısı bende de var. Merak etme. Koşturmacayla geçiyor günüm.
Aynen öyle güzel kardeşim benim.
Fair play çerçevesinde.
Valla ben ee, fair play çerçevesinde zaten oynuyorum.
<laughs> Ya bak hayda iki oldu bak. İkinci de ben kayarım.
Ah, sıkıntı değil ya. Öyle kontrolsüz güç güç değildir hesabından gitmiyorum. Kontrollü bir şekilde oynamaya çalışıyorum. Hocam
Ama hocam topa faul ama ya.
topa faul.
Aha.
Hmm, topa faul. Enteresan. <laughs> Topa faul. <laughs>
Hakan çıldırdı.
Bak bakalım topa faul mü? Top nerede duruyor? <laughs>
Ama ping seviyesinden de dolayı birazcık er- geç kaymış olabilirim.
Ay ay.
Sana bir şey söyleyeyim mi abi?
Hı.
Ping'i düzeltmeliler bence ya. Serverları falan. Oyundaki takılmalar mesela atıyorum. Bir patch getirmeliler, güncelleme. Çok iyi olur.
Oba.
İnşallah olur. İnşallah düzeltirler.
Yavaş yavaş ısınıyorum yalnız ha, bilmiyorum farkında mısın?
Fark ettim, beni lafa tutarken gol atmaya çalışıyorsun.
Gol atmaya çalışıyorsun mu? Ne oldu ya, offside?
Evet.
Hadi bakalım buyur buradan yak.
O ne lan? Faul mü?
Yok yok, offside offside. Ben ya bazen şu e, yok tuşa biraz
Ne yaptın sen?
Yani tuşa birazcık erkenden basıyorum. O biraz sıkıntı yaratıyor bende. Abi ben Milan'ın sahasında mı oynuyorum?
Evet, kendi sandım.
Niye sen pas yapıyorken bu arkadaşlar oley diyor?
Ya.
Ney? Faul var diyeceksen geç onu.
Wow. Buna da yaz. Ha buna da yaz.
Gol olayda.
Yak.
Abi yakaladım.
İsmine bak.
Bana göre en güzel <laughs> pozisyonlardan biriydi bu.
Kaleci çok güzel karşıladı bu arada. Tamam koş artık.
Aa.
Atma penaltı.
Ha ha, penaltı penaltı ha.
<laughs>
Ha, penaltı tabi. Oba güzeldi. Yürü oğlum. Kim tutar seni? Yürü. Yürü.
Tutarım. Tutamadım.
Gol olur mu? Ah! Kötü oldu. Ah. Vay arkadaş.
Orada bir şeyler oldu.
Hadi be.
Oh, av av av.
Hocam yalnız böyle yapacaksak işimiz var ha. Her defasında, her defasında, her defasında.
Topa kaydıydım ama. Topa kaymıştım ama olsun. Takımda sarı kart yemeye oyuncu kalmayacak.
Vallahi bir şey deniyorum ama. Ah. Ben şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Ben ee, <laughs> senle oyuna girmeden önce biraz oyuna girdim. Dedim her defasında böyle kırk tane elli tane gol yemeyeyim. Biraz biraz bakayım dedim yani.
Isındırma yaptım.
Kötü olmasın sonuç. Of. Of. Abi.
Kalecimi ısındırıyor.
Abi hangisini atacaksınız sorması ayıp.
Çık.
E hadi. Ah be.
Çoğalın çocuklar.
Oo, bu kötü oldu işte.
Aa, o bacak. Zlatan.
Zlatan.
Zlatan yaşlanmış ya. Koşamıyor. De bu oyunda
Adam kırk, kırk yaşında da <laughs> yani bırak da yaşlansın yani. Adam gerçi hala oynuyor da.
köpek gibi oynuyor.
Oy, oynayacağım diye de uğraşıyor. Buradan bir şey çıkartır mıyım? Buradan ah, yemedi.
Ben de kaleme vereyim. Milan'a daha alışamadım.
Hadi be ya abi. Of.
Bence yeterli. Bu kadar.
Ah, istediğim gibi olmadı.
Benim oyuncu benim kaleciye vuruyor.
Abi hakem durdurmadıysa yapacak bir şey yok. <laughs>
<laughs> Uçuyor gördün mü? Uçan Sabri vardı benim takımda. Sinsi sinsi. Hocam faul.
Oo. Kırmızı kart yemeyeyim bari.
Ben iki tane. İki tane.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Sarı kart yedim.
Eyvah. Hak. Oh iyi. Yani sarı.
Ha, vermezsen ayıp ederim.
En azından en azından sarı kart. O da bir şeydir.
Ben sandım uyaracak. Ben sandım uyaracak. Abi.
otuz dört metre. Vurur musun oradan?
Deneyeceğim bir şeyler.
Hep böyle vurmanı istiyorum.
Olmadı.
Lütfen. Yani bayıldım. Vuruş süperdi.
Ne yapayım, şeyi çözemedim ki. Frikik sistemi. Çözsem golleri sığdırırım da sana.
Golleri sığdırırım derken biraz ee, yani lütfen.
Pardon, ayıp oldu. Golleri yağdırırım da.
Ah.
Oo.
Bak işte bak.
Zlatan'a vurdurmayın. Oho.
Ay.
Orada bir şey oldu.
Ben bil ben bilmem.
Zlatan takla attı.
<laughs>
Zlatan arkeo çekti birine.
Abi o top tekrar sana nasıl geldi?
Orasını bilmiyorum. Çok çekişmeli gidiyor maç. Bakalım ilk golü kim atacak? Çek formadan. Çek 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 asıl.
Oo, ay ayıp ama ayıp.
<laughs>
Oo.
Ayrın orta mı açtın? Şut mu çektin?
Karışık. <laughs>
<laughs>
Hadi be. Ya kimden çıktı o? Benden mi çıktı?
Aha. Aa.
Abi benden çıkmaması lazım. Ben vuramadım çünkü topa.
Hakem out'u gösterdi. Korner verdi ya. İşte bu.
Hadi be ya, gene olmadı arkadaş.
Sarı.
Ne oldu ya?
Geri bit. Yo.
Hayır, otuz dokuzuncu dakikada. Aa.
Kaleciye faul. Kasti faul.
Ya ne Allah'ını seversen kasti foul diyor bir de ya. Gören de inanır şimdi.
Evet. O da faul. O müdahale ama.
Oo, böyle bir pozisyon yakaladım mı atman lazım. Hop. Oğlum nereye atlıyorsun ya?
Ama ayak
Kaleci. Teşekkür ederim.
Zlatan çıldırıyor atamadığı için. Oh! Oh!
Allah Allah. Allah Allah, bak sen şu işe.
Allah Allah.
<laughs> Ay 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 ay.
Kaç defa vuracağım ben Zlatan? Kaç tane vuracağım? Allah rızası için ya. Onu da bari ya.
Zlatan'ın hoşuna gitmedi dostum. <laughs>
Adama. Zlatan ke. Alexandro.
Bu Zlatan'ın hiç hoşuna gitmedi dostum.
Offside.
Ne offside ya? Ya arkadaş her şeyi offside demekten bir bırak. Bir geç artık. Ona offside, buna offside. Bak bu korner işte. <laughs>
Adam bir de o kadar koştu ya.
Bu sefer yapabilecek miyim bakalım istediğimi.
Varela. Brozovic.
Hadi oğlum.
Açtı ortasını. Auf. Kaleci.
Hadi be gel ya arkadaş.
Kalecinin
İlk yarıyı bitirdik.
kaç
İlk yarı golsüz. Hadi bakalım. Güzeldi vallahi ilk yarı. Keyif aldım bu sefer. Ama şey bayağı bir faydası oldu bak şunu söyleyeyim sana. Ee, benim sen yokken biraz denedim. Ya yalan yok. Sen yokken hakikaten denedim. Dedim yani çok ezik kalmışım dedim. <laughs> İzledikten sonra videoyu. Dedim bu kadar ezik olmamam lazım. Biraz dedim şeye yoğunlaşayım. Pas atma işte, pas alma, şut çekme. Epey bir denedim. Ama gene şeyde e, penaltıda sıkıntılarım var. Yani penaltı yapsam bile garanti veremem. <laughs> Atabilir miyim, atamaz mıyım?
atarsın yani yatamayacaksın. Uğraşsam ben Ferki'ye uğraşıyorum ben.
Oho. Sen free kick beklentisi içindesin. Ben penaltı beklentisi içindeyim. Yapacak bir şey yok. İkisinden biri. İkisi, ikisi de gol odaklı.
Yalnız oranlar güzelmiş.
Ya bu sefer hiç bakmadım ya. Aklımda direkt maç var.
Oranlar biraz güzelmiş. yedi kurtaracakmış benim kaleci.
Daha bugüne kadar hiç yedi kurtarış yapmamıştın ya. En fazla dörttü galiba.
<laughs>
<laughs> Hakan aman gözünü seveyim. Zaten kartım var. Hop. Bu kötü oldu. Yine başladık yine sinsi sinsi gelmeye.
Muaca el var.
El mi? El.
<laughs>
Ya arkadaş.
Fair play çerçevesinde oynuyorum. Her şeye itirazım var.
Fair play dediğin itirazın olmaması lazım yalnız.
Zor. Onu alay da o bacağını.
Aa bak ben ya işte bak joystick'te işte bunları çözemedim daha hala. Ben misal işaretlediğim yer orası değildi benim.
Sanırsam ben sana söyleyeceğim. O problemin ne oldu. Şimdi hani PES'te eee, şey seçerken controller mı? Hani oyuncu seçerken falan.
Hı.
Yarı yardımlı yardımlı meselesi var ya, manuel yarı yardımlı yardım yok.
Hı hı hı.
Büyük ihtimal yardımlı da senin. Bak mesela ben yarı yardımlı da oynuyorum.
Ben onu ayarlamadım işin gerçeği.
Onu konsol onu otomatik ayarlamış. Yarı yardımlı olarak benim.
Ah geçemedim. Aa, onu alır mıyım? Çok kötü oldu be. O hareketi yapmayacaktım orada. Aman Hakan'ım aman. <laughs> Hakan, Hakan'ı gördün mü bir şey yapasım gelmiyor.
Tabii yüz on, yüz on yedinci şeyim ya.
yüz on yedici değil ha. O kadar da abartma canım.
Sostituzione per il Milan. Fuori con il numero nove Olivier Giroud.
Değişiklik yapalım.
Dentro con il numero dieci Brahim Diaz.
İbrahim'i sokuyorum abi.
Giroud Milan'da mı oynuyor ya? Allah Allah ben bilmiyordum bak Giroud'un Milan'da oynadığını.
Evet. Öyleymiş.
Hoppa!
İki buçuk metrelik adam. O bir sihirdar. O bir sihirbaz. Zlatan İbrahimovic. Ama harbiden yol...
Zlatan Zlatan bunu sevdi.
A-
<laughs>
<laughs> Abi ciddiyim. Adamın boyu iki metrenin üstünde ya.
Ha segnato il Milan con il numero undici Zlatan Ibrahimovic.
Ay ay. Bakalım şeref golü atabileceğiz mi? Buradan çıkar mıyım?
İkinci golü atarsan rahatlayacağım.
Çıktım buradan. Çıktım buradan. Bak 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 hocam.
Bir şey yok hoca.
Oho.
İlahi adalette.
Nerede nerede?
İlahi adalette bakalım.
İlahi adalette. Hmm.
Ha, topu geri aldı.
Ama yeter.
Aa hocam. Oh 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 ne güzel.
Oho.
Çayda çıra oynuyor gibiyim. <laughs>
<laughs> Herkes seni bekliyor. Ne yaptın?
Oo. Bir şey denedim ama.
Abi uzaya gitti.
<laughs> Bence stadın, stadın dışına gitti.
Ay.
Hadi ama ya. Bunu almamız lazım ama ya. Abi onu alma, bunu alma. Hangisini alacaksınız abi? Bak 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 nasıl kaşıyor bak. Bak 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 bak.
Hop.
Hoppa. Offside.
Ama pazara yolladım seni. Offside offside ama. Ay tutabilirdim.
Hadi Hakan oğlum, ne varsa sende var.
Offside değil mi? Kaçtım abiler gittik gol yedik ya.
Evet bu işte. Bu işte bu bu. Hak ne varsa Hakan'da var dedim. Hakan işi bitirdi. Budur.
Bayrağı hakaret bayrağı vurdu.
Offside bayrağı lan o. <laughs>
Offside bayrağı değil. Corner bayrağı.
Aa doğru. Pardon.
Corner bayrağına vurdu. Orada bayrak var. O da bayrak.
Gol dell'Inter con il
Vatana ihanet.
Hiçbir yere ait olmayan bir bayrak o.
numero dieci Lautaro Martinez.
Sıkıntı yok onda.
Hop hop bir. Hop hop iki.
Hop ne? Hop hop ne? Ne? Hop ne? Ya, ya hocam ana avantaja bırakmadı.
Hoca.
Ama pardon, avantaja bıraktı. Oğlum ne yapıyorsunuz?
Sana. <laughs> Ben de tekmeleyeceğim. <laughs> Ama seyircileri.
Ah, bu kötü oldu be. Ne güzel beraberliği yakalamıştım.
Ben ipe dizdim herkesi.
İpe değil o, resmen inci inci dizer gibi dizildik.
Ha segnato il Milan con il numero trenta Junior Messias.
<laughs> Sen de benim gibi yapabilirsin.
Kötü oldu ya. Kötü oldu ya. Hakikaten kötü oldu.
Sıkıntı yok, atarsın, ben sana güveniyorum. Maksat eğlence. Eğlence döndürüyor. Oo.
Abi neredesiniz?
Aa,
Neredesiniz? Neredesiniz?
ama Abi bir kere olurdu.
Derdim de şimdi e, kafam şu anda gol atmaya, tamamıyla gol atmaya konsantreyim şu anda.
<laughs> Muhabbet etmeyi de unuttuk. Golü yiyince.
Hocam ya arkadaş adam adam tutuyor resmen. Bak hareketlere bak. İyi ki bir hareket öğrenmişsin ya valla. Yani ne yapardım bu hareket olmasaydı?
Il signor Mattias De Cristoforo è atteso alla biglietteria dello stadio.
Sen de yok. Taca mı fırladı o?
Hadi be.
Oo hoca bıra-
Vallahi buna bir... Oha aman lan ben... Ben bırakmıştım oyunu. Karı ka- şey kırmızı kart verir diye.
Sarıyı yiyeceksin abi. Ay off- offside hoca. O Rabona mı attı?
Abi abi ya abi.
Abi Rabona mı gitti o?
Ya çok, tam böyle istediğim gibi bir pozisyon yakalamıştım ya.
Hoca faul ama. Hoca.
Yok bir şey, yok bir şey.
Oyun dursun sarı kartı net net yiyeceksin. Kendi kalene doğru plas attın ha.
Atarım ben. <laughs>
<laughs>
Ayda, ayda.
Aa bir de ben kazandım.
Ve bu ve bu top bir de benden mi çıktı? Süpersiniz abi ya. Oo. Biraz önce benim yapmak istediğimi biraz farklısı bu.
Ay.
Oğlum, oğlum, lan, oğlum, oğlum. <laughs>
Azıcık ortaya doğru git.
Abi ben ya işte bu joystick kısmı bende hakikaten hala büyük sıkıntı.
Sostituzione per il Milan.
Ya şunu en azından iki iki yapalım ya.
Con il numero trenta Junior Messias. Entra in campo con il numero cinquantasei Alexis Saelemaekers.
Hakan'ım hadi güzel bir orta yap hadi. Yaparsın sen, aslansın, kaplansın.
Ay ay.
Olur of. Ya abi. Allah'ını seven ya.
Allah'ını seven defansa gelsin.
Eyvallah. Bu offside değil mi şimdi? Abi yedim var ya.
Değilmiş.
Yedim. Yedim.
Topu al çabuk.
Yedim. Ay ay. Ya bu kadar iyi oynamaya şu skoru.
Gol del Milan con il numero cinquantasei Alexis Saelemaekers.
Andiamo andiamo.
Sostituzione per il Milan. Fuori con il numero diciassette Rafael Leão.
Ay abi nereye verdin?
In campo con il numero trentatré Rade Krunic.
Ya arkadaş.
Ay yok.
Offside'da.
Yüzde otuz.
Ya söyleyecek söz bulamıyorum ha, biliyor musun?
Evet.
Yani bu kadar güzel oynamaya, bir sürü pozisyona girmeye. Bak. Abi.
Yazın bu kadarmış abi. Ben de çok fazla iyi oynadığımı söylememem, söyleyemem yani.
Abi at artık şunu ya.
Aa, bu
Abi at artık bunu. Ya buraya kadar geliyorsun kale önünde ya.
abi eline sağlık. Güzel oyun.
Elime sağlık ama yani bu yaptığım idmanlara değmedi ya.
Sıkıntı yok. Bir önümüzdeki maçlara bakacağız.
Öyle yapacak bir şey yok. Güzel maçtı. Keyif aldım. Daha daha böyle bir hoş ambiyans oldu diyebilirim.
Aynen öyle.
O ikinci ikinci golü farklı bir şekilde yemeseydik.
Güzel bir şey yakaladık.
Tespihe dizilen taneler gibi oldum.
<laughs>
Bir o geçiyor, bir o geçiyor, bir o geçiyor, bir o geçiyor.
İzleyelim bir. Şimdi gol tekrarlarına bir bakalım. Güzeldi ama.
Tamam bakalım bakalım, güzeldi. İkinci golüm biraz şeydi ama benim için çok moral bozucu.
Burada topa müdahale yapmıştım.
Tabii tabii kesin.
dokuzuncu dakika.
Tabii ben bil, tabii canım biliyorum ya.
Değil mi bak, topa müdahale.
Bilmez miyim? Yersen.
Bu da aslında havadayken vurmuştun topa.
Burada,
Hakem yakalayamadı.
burada hakeme müdahale yaptı.
Ha- hakem yakalayamadı olayı.
<chuckles> Burada hakeme müdahale yaptı. <chuckles> Bu da Hakan Çalhanoğlu'nun benim ayağıma ka- şey yaptığı, müdahale ettiği.
Benim yaptıklarım, yani daha doğrusu senin bana yaptıkların hep böyle şaibeli ama benim yaptıklarım direkt, öyle mi?
Aynen öyle. Burada yüzüme basmışsın.
Yüzüme basmışsın mı? <laughs>
<laughs>
Basket oynamıyoruz da.
Burada da İbrahimovic'in muazzam kafası. Ama harbiden iyi yükselmiş adam.
Yalnız şeyde yükselme mi? Adamlar yerden sıçramadığı için yüksek. Zaten adam boy olarak yüksek. Benimkiler sıçramadığı için sı- sıçramış gibi duruyor adam.
Bu senin gol. Lautaro.
İlk defa duyduğum bir isim.
İsme bak.
Lautaro. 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 Nasıl okunuyorsa artık.
Bu da bir dakika sonra getirdiğim <chuckles>
Ya abi bu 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 ya bu nasıl olur ya? Yani
Tam bir dakika sonra attığım gol. Ama kaleci niye elini çekti?
Handanovic. Handan. Yenir mi o gol? Handan. <laughs> Ay ay.
Bu da biraz önceki attığım gol. Trivela. Oklahoma. Ve maç sonucu üç bir. Güzel bir oyundu abi.
Yani güzel oyundu.
Teşekkür ederim video, videona dahil ettiğin için.
Ki estağfurullah, ben teşekkür ederim. Onca işinin arasında onca yorgunluğuna çıkıp geldim buraya. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Teşekkür ederim.
Neyse arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Ee, bir beğeni atarsanız gerçekten çok iyi olur bizim için. Dediğim gibi teşvik etmiş olursunuz diğer videolar için. Sonuna kadar izlediyseniz de o da ayrı bir güzellik. Kendinize çok iyi bakın. Söylenecek başka bir şey yok. <laughs> Hala maçın etkisindeyim. Çıkamadım maçın etkisinden. Neyse, kendinize iyi bakın. Ciao.